Değerli Vitali ailesi, herkese merhaba. İzmir yarışlarında ön planda tuttuğum isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak günün dördüncü koşusunda iki numaralı Extensive ile başlamak istiyorum. Son yarışını talihsiz bir şekilde kaybeden Tay, benzer grupta start alacağı bu yarışta e, rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Ali Yıldız ile ilk defa start alacak olan Extensive, gün özelindeki birinci altılı ganyandaki net banko tercihim olacaktır. Daha sonra ise günün altıncı koşusunda yedi numaralı Mor Beyaz isimli taya dikkat çekmek istiyorum. Bu tayda kısa bir ara verdim. İlk defa kum pistte start alacak. Ama idman görüntüsünü ben çok beğeniyorum tayın. Yarın ilk sıradan mutlaka değerlendirilmeli. Ben bu tayın tek rakibinin ise üç numaralı Datça olacağını düşünüyorum. Bu tayın da çimdeki performansını ölçü almıyorum. Daha önce koşmuş olduğu kumdaki ikinciliğini çok beğendiğim Safkan bir kez daha yedi numaralı Mor Beyaz'ın en ciddi rakibi konumunda olacaktır. Sonrasında ise günün sekizinci koşusu olan Konak Belediye Başkanlığı koşusunda yedi numaralı Engin Turan'dan çok etkili bir performans bekliyorum. Baktığımızda son yarışları kum pisti olmasına rağmen bu safkanın daha önceden İstanbul Çim pistinde yapmış olduğum birinciliği çok beğenmiştim. Yine bir kez daha çim pistte start alacak olan Engin Turan ilk sıradan değerlendireceğiniz isim olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.